Biz küçükken dedem gözlerinizi, zihninizi bu dünyaya kapatıp kalbinizle ne dilerseniz olur derdi. Kalbin dilediği hiçbir şey imkansız değilmiş Elif. Bunu bana karnında taşıdığın oğlum öğretti.
Hoş geldin Sultan ablacığım.
Canım kızım benim. Allah'ım düşürmesin bir daha.
Ay amin hiçbirimizi. Hadi geçin geçin, üşümeyin.
Canım Ayşem, Hızır gibi yetiştin.
Ay ne demek, sen benim annem sayılırsın. <laughs> Nazlıcığım geçsene. Ay çekinme, burası senin de evin sayılır.
Ya ben bir arkadaşımla konuşacaktım da Ayşe abla.
Öyle mi? Nasıl bir arkadaş bu acaba? Yakışıklı mı bari? Neyse, sen keyfine bak. Biz içerideyiz. Kusura bakma Sultan ablacığım. Anca toparlanıp arayabildim seni.
Ne zaman çıktın kızım?
Dün çıktım ben. Elif nerede? Hayırdır? Bir sıkıntı yok inşallah.
Nazlı. Nazlı ablacığım. Çok şükür. İyi misiniz? Annem nasıl?
İyiyiz biz abla, sen bizi merak etme. Asıl sen iyi misin?
Ben iyiyim. Beni boş ver. Nazlı benim içim hiç rahat değil. Bak yerinizi söyle, hemen gelip alacağım sizi.
Gelme abla. Annem seni görmek istemiyor şu an. Biraz sakinleşsin, ben haber veririm sana.
Nazlı, bana hemen oranın adresini vereceksin. Ablacığım benim içim hiç rahat etmez. Gelip alacağım sizi. Dışarıda bir başınıza kalamazsınız. Söyle hemen gelip alacağım sizi.
Abla gerçekten.
Nazlı adresi ver dedim.
Adresi bilmiyorum ki abla. Annemin hapishaneden arkadaşı var ya Ayşe abla. Ondayız biz. Ya tarif et desen tarif de edemem.
Sen etrafına iyice bak. Mutlaka üstüne adres yazabilecek bir şey vardır orada. Fatura, zarf, herhangi bir şey.
Hah, Ayşe abla mesaj atmıştı bana sabah adresi. Gönderirim sana.
Hadi Nazlıcığım bekliyorum, çabuk ne olur. Tamam ablacığım. Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Kahraman Bey, duygularınızı alabilir miyiz? Ödül bu yıl da sizin oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Kahraman Bey, Defne Hanım'ı yanınızda göremedik. Aranızda bir sıkıntı mı var?
Arkadaşlar, şirketimizin basın danışmanı sizlere gerekli bilgileri yazılı olarak verecek. İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Kuzguncuk lütfen.
Buyur Kahraman.
Celal neredesin?
Lokantadayım kardeşim. Hayırdır?
Ya Elif'e ulaşamıyorum da. Senin evi de aradım açmadı, merak ettim. Haberin var mı?
Evdeydi. Uyuyakalmışsa duymamıştır. Telaşlanma hemen.
Ne bileyim, bu yine sabahki gibi fenalaşmış olmasın?
İstersen ben eve gidip bir bakayım.
Yok yok, gerek yok. Ben gider bakarım. Sen işine bak. Zaten yoldayım ben.
Tamam kardeşim, bana da haber ver.
Tamam, hadi görüşürüz.
Yaran nasıl oldu Sultan abla?
Daha iyiyim, daha iyiyim. Dikişlerim de alındı. Çok daha iyiyim Allah'a şükür.
Ben bakarım, siz rahatsız olmayın.
Aa. Ev sahibi burada dururken sen niye gidiyorsun bakmaya?
Mühim değil, açsın. Ne olacak sanki?
Abla.
Nazlı. Nazlım, ablacığım, ablacığım, canım.
Nazlı kim gelmiş kızım?
Abla, annem çok sinirli. Ne olursun git. Öfkesi geçince dışarıda görüşürüz. Sana bir şey yapacak diye çok korkuyorum.
Nazlı ses versene.
Yan komşuya gelmişler anne. Yanlışlıkla basmışlar zile.
Nazlı, çağır annemi konuşalım. O da bilsin gerçekleri. Ben yapamıyorum burada. Sizi böyle bir başınıza bırakıp gidemem.
Abla, annemi tanımıyormuş gibi konuşma. Öfkelenecek yine. Sana bir şey yapacak diye çok korkuyorum. Fırsatını bulursam ben gelip görürüm seni. Biz iyiyiz, merak etme.
Sen ne yüzle geldin buraya? Ha?
Annem, güzel annem. İnat etme de dinle beni artık ne olur.
Anne lütfen.
Sen sus. Seninle sonra konuşacağız.
Anne yapma.
Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan Elif. Bir daha da sakın gelme. Babanın yüzünden bir kez hapse girdim. Senin yüzünden de girerim. Yemin ederim yaparım. Şimdi defol git buradan.
Anne benim bir suçum yok. Ben ne yaptıysam sizin için yaptım.
Sultan abla bir sakin ol. Bırak kızcağız derdini anlatsın.
Sen karışma Ayşe. Bu kız bizim şerefimizi iki paralık etti. Bir de utanmadan karnındaki piçiyle karşıma gelmiş konuşuyor hala.
Ben ne yaptıysam sizler için yaptım. Ne olur dinle. Bu hayatta sizden başka kimim var benim anne? Beni senden mahrum etme ne olur.
Siz içeri girin. Nazlı, içeri girin dedim size.
Anne bak yemin ederim. Yemin ederim benim hiçbir suçum yok. Ben ne yaptıysam Nazlı'yla senin için yaptım. Dinle artık beni ne olur. Benim sizden başka kimim var? Anne ne olur dayanamıyorum artık. Dinle beni dinle. Dinle ne olur dinle, benim bir günahım yok. Yok benim bir günahım yok.
Ben bunu kabul edemem. Ne olur git.
Ne yaptıysam sizin için yaptım. Anne.
Kokunuzu özledim. Biz de seni çok özledik anne. Biz iyiyiz. Bizim tek derdimiz sensin. Sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz.